Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Ee, ilk serimiz olacak. Clash of Clans da oynayacağız. Smash. Buradaki bütün oyunları oynayacağız. Ondan sonra Zombie A G falan, PewDiePie, YouTuber. Önce Clash Royale
Harley Davidson Footwear. Seçkin bayilerde.
giriyoruz.
Çok daha büyük.
Açalım hemen.
Samsung Büyük T V günleri on yirmi üç Ekim tarihleri arasında. Siz de Samsung satış noktalarına gelin, büyük ekran Samsung U H D T V'lere küçük ekran fiyatıyla sahip olun.
Benim şeyim de böyle.
This T V, Samsung.
Bir dakika. Atmışlar. Kim atmış? Ege atmış. Ya Ege.
Şimdi yedi yirmi dört Triko Moda, moda Koton'da.
elli inç Samsung Ultra H D T V günlerine özel sadece iki bin sekiz yüz doksan
Ee, arkadaşlar ee, ne yapalım? Bir savaş yapalım.
Keyfince. Hmm, ince.
Savaş yapalım hemen. Güzel bir savaş yapalım. Yenerim belki. Hemen atalım. Aynamızı da direkt atalım.
Çikolata, keyfince.
Ondan sonra öfkemizi basalım. Direkt. Ondan sonra ne atalım başka?
Çelikten doğan saf güç. Ve bu güç kimseye
Minyon sürüsü atalım. Arkadaşlar Bully falan da gelecek. Bilgisayardan çekeceğim onları. Hmm, başka ne çekeceğim? Clash of Clans çekeceğim. Cezam var. on dört gün. O yüzden çekemeyeceğim. on dört gün.
iki yüz yirmi dört beygir gücündeki üç litre V altı motoruyla yeni Amarok Volkswagen yetkili satıcılarında.
Hemen atalım büyücümüzü. Televizyondan ses geliyorsa özür dilerim.
Evleri yuva yapan, birbirinden şık, sıcak, kullanışlı Bellonalardan Beyevin şimdi alın, K D V oranında indirimi kaçırmayın. Üstelik Akses'e özel peşin fiyatı on iki taksitte.
İyi ki ona rastladım. Bu Perşembe A yüz bir'de HomeTech ikisi bir arada hem laptop hem tablet P C üç yüz doksan dokuz lira. Evinizin pratik yardımcılarıysa birbirinden uygun fiyatlarla.
P C.
Eti buzdolabı için yine bir güzellik yapmış. Aa, sos mu? İçine öyle bir çikolata sosu koymuşlar ki hmm, fevkalade olmuş.
Sınıfının en geniş bagaj hacmi, sınıfının en geniş baş ve diz mesafesi, ortalama üç nokta yedi litre yakıt tüketimi, ileri bilgi
Arkadaşlar ben güzel oynuyorum aslında.
Bu otomobil sizce hangi marka? Efendim? Pardon? Duyamadım. Bilemediniz. Bu Skoda Octavia. Sınıfının enlerine sahip tek otomobili. Üstelik şimdi yeni nesil bir nokta sıfır T S I motor seçeneği ve altmış bir bin beş yüz liradan başlayan fiyatlarla.
Skoda. Simply clever. Ensa Mobilyalar'da
Aldı. Aldı. Alma. Alma.
kadar tüm Ensa Mobilyalar net yüzde yirmi beş indirimli. Ve indirimin yanında
Ee, neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar videomuz olsun. Tanıtım bu olsun şimdilik. Ee, çekmek istediğiniz e, istediğiniz bir şey varsa ben çekeyim, sorun değil. G T A beş gelemeyecek bilgisayarım zayıf olduğu için. Ee, ben bilgisayarım zayıf değil aslında da Asus çok yer şey oluyor. Çok yer harcıyor. O yüzden yüklemeyeceğim şimdilik. Neyse bu kadar. Ee, diğer videomuz, e, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.